Uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun. Eve doğru hala uzun bir yol ve arabanın benzininin bittiğini fark etmiyorsun. Hiçbir arabanın geçmediği bir yerde beklemektense yürümeye başlıyorsun. Belki geceyi geçirecek bir yer bulurum umuduyla. Cem, hoş geldin.
Hoş bulduk Sarp.
Çok enstantanik bir giriş oldu arkadaşlar. Siz de hoş geldiniz. Cem,
Efendim abi, evet.
Minecraft'ta oynayan ve seven kişiler olarak bunu oynamazsak ayıp olurdu.
Aynen, ne oynuyoruz abi?
Yetimhane haritası arkadaşlar, çoğunuz da hani çoğu zaman yazmıştınız ama bir türlü nasip olmamıştı. İnşallah seriye başlayacağız. Sizin de deli like'larınızla birlikte seri devam edecek. Zaten çok uzun bir harita değil. Cem, istersen yetimhane korku haritasına başlayalım.
Başlayalım Sarp. Şimdi hikayeyi okuduk. Buraya bas diyor, başla diyor. Basıyorum.
Bas abi.
Hadi. 3, 2, 1, aksın. Abi sol altta bu arada hikaye yazıyor.
Hop. Aynen. Oyun kuralları tamam.
Bu
Yükleniyor. Yolu takip et. Cem, arkada garip bir ses var. Arkadaşlar bu arada benim korku oyunu ve korku haritaları oynamama sebebim çok korkak biri olduğumdan ötürü. Hani bu öyle şey için değil. Hani bazı insanlar cidden hani çok korkarlar. Ben de onlardanım. Hani böyle terliyorum falan, garip şeyler oluyor. Neyse, Cem'e güvenerekten hani Cem olmasa hayatta oynamam mesela.
abi sen bana güvenme bence. Bu arada sol altta şey diyor. Etrafta hiç araba yok. Önce bir sığınak bulmak lazım falan diyordu abi.
Sonunda be, sabaha kadar kalabileceğim bir yer. Evet. Çok güzel bir yer Cem.
Hoppa. Abi orphanage, yetimhane.
Yetimhane demek mi?
Aynen.
Açın lan kapıyı. Şu an yeteri kadar ne kadar gırgıra şey yapsam da hiç, hiç mutlu değilim şu an.
Yok yok hiç. Abi ben de hani bana güveniyorsun falan da ben çok korkuyorum abi korku oyunlarından.
<laughs> Arkadaşlar şu an gülelim. Son gülüşlerimiz olabilir. Yetimhanedeyiz. Umarım bu gece kalmama izin verirler. Şimdi buradan geçemiyoruz. Ne yapacağız?
Abi içeri nasıl gireceğim diyor. Bu arada aya baksana abi.
Of, çok güzel. Tekstür pek çok güzel. Oğlum burada bildiğin
Aha bak buradan gidebiliriz abi.
şey var burada. Saman. Çok saman demişim.
Aynen aynen, gel buradan.
Sarmaşık çok net koymuşlar. Bu arada güneş gözlüğü diye bir şey tak. Ulan bende güneş gözlüğü vardı, şu an yok. Ne iş?
Aa bende de yok. Gitmiş.
Gitmiş. Neyse. Ne yapıyordu ki o?
Abi bilmiyorum ki. Bu arada chest boş ha.
Chest boş. Aynen. Enteresan.
Bu kapı açılmıyor.
Açılmıyor. İçine bir bakalım.
Şuradan bakalım. Hoppa, içeride bir şey yok.
Ha, bu güvenlik kulübesi buradan gözükmüştü.
Yok. Aynen aynen.
Cem, yolu takip edelim o zaman.
Uf, abi geri dönsek mi ya?
Geri dönüp ne yapacağız Cem?
<laughs> Abi korktum da o yüzden yani.
Açık söyleyeyim hiç tekin gelmedi buralar bana. Oğlum burada yolda bir şey var.
Kandan of.
Hop. Allah Allah.
Kandan bir çizgi mi? Cem çizgiyi mi takip ediyor yoksa devam mı?
Yok çizgi bir yere gitmiyor zaten abi.
Ah, kandan çizgi nasıl çiziliyor oğlum ya?
Abi biraz önceki sesi duydun değil mi sen?
Evet ya arkadaşlar, korkmayın, sakin olun.
Abi oğlum bir şeyler var ya.
Ya abi iki tane korkak adam korku oyununda ne yapıyor ya?
Sarp önden sen git be abi.
Abi ses artıyor.
Aynen.
Cem,
<laughs> Abi içeri gir ya içeri gir.
sırf videoyu ben çekiyorum diye önden gidiyorum. Yoksa hayatta önden gitmem ha.
Abi dur nasıl?
Lan!
Oğlum
Cem gelsene. Ha ulan burada.
abi buradayım. Bu.
Cem ödüm koptu Cem. Cem ödüm koptu oğlum.
Hayır abi bir şey diyeceğim.
Ha
Neyse tamam bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum abi.
bir şey deme abi deme. Ne yapacağız şimdi burada?
Abi şu tablonun yanına falan mı gitsek?
Cem bu sesler ne oğlum ya?
Ne yap? Aha bir şey yazıyor bir şey yazıyor. Holde koşmak yasaktır. Yetimhane burası. Ha.
Allah Allah, şu arkadaki ses beni deli etti.
Abi Sarp bir bakar mısın abi şuraya? Abi şuraya bakar mısın? Bu kan mı yerdeki?
Evet. Ve bir şey çizilmiş buraya. Cem buraya sonra gitsek bir şu tarafa gidelim mi?
Abi <laughs> tamam.
Belki burada kan yoktur Cem.
Abi sen bilirsin yani.
Ay gerildim.
Üf, bir de iki kişi olacağız ya. Abi dur dur dur. Önden sen git abi.
Hatta dur Cem şuraya gidelim mi?
<laughs> Burada duralım mı böyle?
Gel. Gel.
<laughs> Ha tamam.
Sandık var o yüzden. Abi kitap aldım. Kitapları okuyacağız. Onları da sen al.
Müzik disk, müzik disk ve string ip var abi.
Kitapları okuyacağız dedik. Kitap açılmıyor.
Ha o ya.
Neyse.
Aa burada kapı var. Buradan mı gitsek?
Gidelim abi.
Abi bu arada gittiğimiz kapıları açık bırakalım tamam mı?
Ayda. Tamam. Cem kütüphane bak oğlum. Kütüphaneler her zaman korku filmleri, oyunları hepsi de fixtir ya.
Abi kütüphane güzeldir. Kütüphane hiçbir şey olmaz Sarp. Git önden. Hadi görüşürüz.
Ya abi trollenecek zaman değil gel.
<laughs> Tamam tamam. Oğlum eğlendirmeye çalışıyorum.
Abi işte eğlenemiyorum.
Oğlum ben bu raftan gitmem ha böyle.
Gel geleceğim. Ben sana bakarak gideyim.
<laughs>
Lan nereye sıkıştım?
Lan
Oha merdiven. Ne alaka?
merdivenden bir yere git.
O
Kütüphanelerde oluyor ya. Oğlum bu ne lan?
ne? Tövbeler olsun ya.
Oha sağ tıklayınca yandı.
Lan. Cem gidelim buradan. Dön abi.
Abi burada bir şey yok mu? Dur dur şu tarafa bakalım.
Ha bakalım.
Aha sandık var sandık.
Sandık mı? Ha ulan.
Buna bakmış mıydık? Yok.
Buraya kapı açılıyor.
Sen bak abi. Ben de bak.
Abi bu kitaplar okunmuyor ki.
Ya bizi alalım bence abi.
Tamam alalım. Ya okunan kağıtlar mı olması lazım? De gerçi hikaye belli.
Dur şu tarafa biraz daha bakalım.
Kalacak yer arıyoruz.
Burası geldiğimiz yer.
Çıkalım mı?
Çıkalım çıkalım. Kapıyı açık bırakalım abi.
Heh tamam tamam
Belli olsun nereye gittiğimiz.
tamam.
Burası boştu. Gel buradan. Abi kan izi. Ah, Sarp. Abi, abi duydun mu?
Aa, duydum abi ya.
Abi abi önden lütfen. <laughs> Oğlum ne korkak adamlarız ya.
Allah.
Oğlum ben uzun koridorları hiç sevmem.
Yemek salonu gel.
Gel yemek yiyelim diyeceğim de. Abi. Aha burada ekmek falan var.
Cem otur.
Fırınlara bak abi.
Tamam. Ay, gerildim ya çok gerildim. Cem otur karşıma Cem.
Sarp'cığım.
Bugün nasılsın Cem?
<laughs> Abi vallahi.
Abi biraz biraz şey daha şey yapma kafamı dağıtmam lazım.
Abi sağ tarafa baksana kapı karanlık falan böyle.
Çok ya şu cama bak.
Açayım mı şunları?
Aç abi aç. Ne varsa aç.
Abi
Sandık dört ekmek. Bir sandık daha. Kase al alayını. Bardak kase alayını alacağım.
abi sen al. Hepsini sen al.
Tamam aldım aldım aldım.
Buradakileri sen al. Buradaki loot'u sen yap tamam.
O ya bilmiyorum var mı hiç böyle jump scare falan hiç hazır hissetmiyorum ona.
Vallahi daha önce oynamadım. Sen de oynamadın daha önce.
Al işte.
Mutfak abi gel ne olacak?
Oh! Cem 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 yüreğime indi Cem.
Allah kahretsin ya. Abi çok kötüyüm.
Aa, çürük et, kirpi balığı, zehirli patates almayalım değil mi bunları?
Alalım ya çürük ete kalabiliriz abi.
Arkadaşlar o neydi ya? Abi
Abi jump scare koymuş bir de oraya.
niye öyle bir ses çıktı ki? Böyle şey korktuğunda içinde böyle bir yanma oluyor ya. O oldu.
Abi, abi şuraya bak.
Kanlı ayak izi.
Bunlar, o burada et falan var. Ben bunları alıyorum abi.
Al abi al. Allah'ım ya Rabbim ya. Geleceğim şöyle biraz daha bakalım. Aa pastayı yiyebiliriz.
Ama acıkma gelmedi daha.
Aynen.
Zaten koşmuyoruz ya herhalde ben.
Kase, zehirli patates alıyorum. Ha havuç, ha elma. Süper.
Al al ben de yardırıyorum abi.
Şu iksir şeyinde bir şey yok değil mi?
Cem zerre mutlu değilim oğlum. Bu ne oğlum?
Abi şurada. Ne o abi? Abi bıçağa bak.
Biz ne güzel seninle uzay macerası oynuyorduk oğlum.
<laughs> Abi hiç yeri.
Uy.
Oha.
Yetimhane ne abi? Şu seslere bak.
Abi gelsene, gel gel şuraya bak. Burada bıçak var. Bunu al abi.
Oo.
Bizi sen koruyacaksın Sarp.
Demek ki bir şeyler çıkacak. Ya abi.
Abi sen koruyacaksın bizi.
Olmaz ki böyle ama ya.
Gel o kapıdan gidiyoruz.
Cem biz bence en saçma yerden başladık. Normal böyle ilk başta dolaşmak yerine en çirkin yerlere geldik.
Bence daha başı abi burası. Yürü gir içeri.
Allah'ım ya. Kiler. Oh, ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ah, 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 ah.
Kahretsin Sarp, Sarp yapma şöyle sesler çıkarttırma. Abi. Uf.
Karşıya bir şey de çıktı.
Abi ben bakmadım. Hiçbir yere bakmak istemiyorum.
Bir kafa çıktı ya. Tövbe ya.
Gelsene bak burada bir yer var.
Hayır hayır, girme oraya. Oradan çıktı yaratık.
Abi kiler diyor.
Ne?
Bence bakalım direkt girelim mi yoksa bakalım mı etrafa biraz da?
Şu etrafa bir bakalım. Bu iki yere baktık. Şu odalara da bir girelim. Ya Cem ödüm koptu oğlum ya.
Abi çok korkunç birden ses mes çıkıyor.
Writing room mu?
Yazma odası. Bu ödev mi yapılıyor burada? Ne yapılıyor?
Ne yapıyorsanız yapın ya.
Abi boş. Burası boş. Ha burası geldiğimiz yer zaten.
Ha ha, burası bizim yer, tamam.
Şu merdiven altı var abi. Biz buraya bakmamışız.
Cem merdiven altlarını pek girsene Cem.
Abi yok be sen gir önden. <laughs> Kabul etti adam.
Ay yatak var, tamam.
Ha yatak varmış tamam.
Cem bak ne yapalım biliyor musun? Bu tarafı tamamen gezdik. Bir tek kiler kaldı. Bir de
Abi şuraya... Allah! Abi kanman izi var içeride. Bir bak.
oraya ben girdim, oraya sen gir.
Sandık var. Aldım. Kemik memik var oğlum sandıkta. Alıyorum hepsini.
Al al. Arkadaşlar hiçbir şey demiyorum. Ne yap?
Pardon.
Ne yap? Ne yap?
Pardon.
Tamam. Gel abi. Buradan gidiyorum.
Kan izinin olduğu yere mi gidiyoruz? Emin miyiz abi?
Ay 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 ay.
Abi oğlum bu şaka değil. Böyle oyun olmaz yani.
Aa, abi ya.
Böyle oyun olmaz Sarp.
Arkadaşlar ya bir şey... Ya Allah Allah kızardım ya. Havuz ne ya?
Öf. Abi gerçekten bu artık aştı şeyi. Gerçek şaka yapmıyorum. Çok rahatsız oldum.
Kesinlikle arkadaşlar. Şunlara bak. Ya.
Die. Die yazmış. Help me yazmış buraya.
Bir de gece çekiyoruz Allah'ım ya Rabbim ya. Help me de Cem şu ileriye doğru gitsene be. Help me.
Adam çıktığında hiçbir şey yok. Ben çıktığımda habire bir sesler ya.
Abi sana çıkan ses bana da geliyor ama sıkıntı orada.
Geliyor da Cem nedense ben de ilk ben korkuyorum, anlamadım bu işi.
<laughs> Abi, abi gerçekten çok rahatsız oldum ya. Ben korku oyun sevmiyorum oğlum. Allah havuza düştüm.
Ben de sevmiyorum Cem. Valla. Ya sevmiyorum dediğim nasıl?
Yok rahatsız oluyorum abi, korkuyorum yani.
Jump, Jumpscare'den ben de rahatsız oluyorum.
Aa dolaplar var. Bu dolapları açalım mı? Açamıyoruz.
Açamıyoruz.
Oğlum dur hepsini deniyorum abi.
Bunlar arkadan açıyor. O zaman havuzda bir şey yok. Şurada bir sandık gibi bir şey mi var?
Bunlar
Yok, havalandırma var.
nerede?
Şu altta.
Abi havuz boş o zaman.
Havuz boş, aynen.
Tamam çıkalım hadi.
Ulan şu merdivenden mi çıkılıyormuş? Vay anasını.
Aynen aynen.
Cem tamam, buradan çıkalım abi. Rahat rahat çıkabiliriz ya. Tamam, gerilmeye gerek yok ya.
Yok oyun ya.
Yok oyun ha.
Yani oyun sonuçta abi.
Aynen. Gel abi.
Ha,
Gel. Gel.
abi kanizi gördüm de bir tane daha neyse. Ne tarafa gidiyoruz?
Nereden geldik? Buradan geldik. Böyle devam.
Önden gider misiniz Sarp Bey?
Konferans salonu.
Bu bence hiçbir şey yok burada abi direkt.
Cem çok, çok ballısın oğlum ya.
Oo güzel güzel. Abi kemik memik buluyorum. Ne buluyorsam alıyorum.
Al al, ne buluyorsan al. Kalacak yer arıyoruz. Şurada kıvrılıp uyuyalım ya.
Abi gel kalacak yer arıyoruz. Dışarıda sokakta uyusak daha iyiydi bence.
Kesinlikle ya. Kalacak yer arayıp yetimhaneye giren adam zaten yaşamasın ya.
Abi neredesin?
Allah Cem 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 bak.
Aha abi
Cem aman diyeyim bak.
bir şey izletecek mi bize bu?
Oğlum testere değil bu yetim. Tövbe tövbe ya.
Abi sen neye bastın oldu o ya?
Ne bileyim ya. Orada orada dolaşıyordu.
Allah.
Merdivenden çık bir bakayım.
Abi yok tamam bir şey yok. Boş ver olmasın. Hadi gel gel çıkalım buradan.
Te Allah'ım ya Rabbim ya.
Şurada buton var en son ona bak.
Allah Bodrum'a hayatta gitmem bak. Hayatta gitmem Bodrum'a falan. Kileve de gitmem, Bodrum'a da gitmem şu an. Üst kata çıkıyorum.
Abi Bodrum'a baksana şuradan.
Bodrum'a gitmem abi. Ben İzmir'e giderim.
Za.
Abi böyle bir espri lazımdı şu an.
<laughs> Aynen kas.
Lazımdı, kabul edin, şey olduk yani.
Abi yalnız her zaman Bodrum'da olmuyor kötü şeyler biliyorsun. Silent Hill'de falan hep üst katlar sıkıntılıydı.
Cem. Cem. Silent Hill'den yapılmış zaten, ona şeyle yapılmış.
<laughs> Aynen.
Abi ya. Bod
Abi bildiğin oradaki şeye benziyor. Bence gel Bodrum'a gidelim.
öyle mi diyorsun?
Kalp atış sesleri var. Bence gitmeyelim abi.
Allah gitme Cem, gitme lütfen Cem.
Abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Ölmek var, ölmek var, dönmek yok Sarp.
Cem, bir sonraki bölüm gideriz. Bir kendimize gelelim. Şu an şoktayız oğlum.
Abi ben çok terledim bak. Şakası yok bu işin. Eğleneceğiz diye girdik. Böyle anlaşmamıştık Sarp.
Tamam, Bodrum'a iniyor muyuz?
Abi kalp sesleri hızlandı.
Cem.
Abi bıçak sende, bende bir şey de yok.
Bu sesler ne abi ya? İniyorum Bodrum'a.
Kesildi sesler abi. Gel inelim bir bakalım. <laughs> Yavaş yavaş çok korkarız ya.
Aa! Allah Cem, Cem yanımdan ayrılma.
Abi. Abi burada kesin bir şey var.
Abi kalp atışı zaten. <laughs> Cem, Cem, Cem.
Abi bir şey olacak, kesin bir şey olacak.
Cem bir şey olacak. Cem karşımıza bir görüntü falan bile çıkabilir. Cem, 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 Cem.
Abi ben sandığa bakıyorum, sandığa bakıyorum.
Gözümü kapattım.
Konuşacağım, konuşacağım. Sürekli konuşunca ben korkmuyorum abi. Sürekli konuşunca.
Gözümü kapattım. Aynen sürekli konuş aynen. Sürekli konuş abi.
Abi bu oraya gitmem ben. Çok iğrenç görünüyor ya.
Sürekli konuş abi. Aa, yo, Bodrum ya gayet güzel. İzmir'e de gidebilirsiniz. Bodrum'a da gidebilirsiniz. Hepsi gayet iyi.
Abi bak şuradan bir gitmeye bak. Bir gitsene şuradan. Çok iğrenç bir görüntü var abi. Çok korkunç ya. Kesin bir şey çıkacak oradan ya.
Cem. Cem.
Abi buradan kaçamayız da.
Toz toz aldım abi. Ay gerildim.
Gel burada ayin yapılıyor.
Gerildim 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 gerildim. Ayin mi yapılıyor? Uğra mera, uğra mera. Al abi bunları da. Kitaplar okunması <coughs> gerekiyor mu yoksa okunmuyor mu onu anlamadım.
Onlar okunmayan kitap abi.
Siz
Tarifler diyor ama okunmayan kitap.
siz biliyorsanız zaten yazarsınız. Cem burada bitirelim abi.
Şu butona basmayalım mı Sarp?
Basma abi basma. Bir sonraki bölümde basarız. Ya olursa tabii arkadaşlar, beğendiyseniz videoyu beğenerek yorumlarda gösterirseniz, çünkü gerçekten hani beğenmediyseniz vallahi hani biz çok da bitirmekle o çok da aynen bak Cem'in dediği gibi çok da meraklısı değiliz.
Tamam. Meraklısı değiliz.
Hani sizin seveceğiniz tarzda şeyleri yapmak istiyoruz.
<laughs> Ama gerçekten korkunç abi ya.
On, onun aynen gerçekten korkunç. Onun için hani sırf sizin için böyle bir fedakarlık yaptık. Gerçekten çok korkuyoruz. Yani öyle böyle değil. Beğenirseniz devam edeceğiz. Beğenmezseniz de yapacak bir şey yok. Biz de dediğim gibi çok meraklı değiliz. Gider Egg Wars oynarız. Değil mi?
Abi abi hala korkuyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar biz burada çıkalım. Umarım keyif almışsınızdır izlerken.
Aynen.
Biz keyif de aldık, korktuk, hepsini karışık yaşadık. Sağ üstteki karttan Cem'in kanalına göz atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.